Dağılımı sonuçlarını çekmeye geldim. Saçma grupman dağılımı için tüfeğimizde 4 numara şok takılı. 4 numara şok 34 gram 2 numara yavaş çaların saçması. Mesko'nun 32 gram 4 numara saçması. BPS'nin 6 numara, bu da 34 gram olması lazım. Evet, 34 gram saçması bulunmakta. Mevcut 3 farklı marka. 2, 4 ve 6 numara olmak üzere 3 farklı numara. Bu saçmalar ile ve 4 numara, ayrıyetten 5 numara şok ile sizlere grupman dağılımı videosu çekeceğim. Grupman dağılımı videosunda şimdi kalem getirmedik kendimiz. Şöyle bir karton hedef düzeni yaptık. Şu orta kesite nişan alıp 35 metre mesafeden grupman dağılımı videosu çekeceğim. Bu grupmanlarda elde ettiğimiz sonuçları sizlere aktaracağım. Şimdi test atışlarımıza başlayalım. İlk önce yavaş çalar 34 gram. Hedefimize geçelim. Hızlıca. Şimdi yakına alalım biraz. Gördüğünüz üzere burada biraz daha sol tarafa geçersen gölgeden yapmadan. Bu gördüğünüz 2 numara yavaş çalanın 34 gram fişeğiyle yapmış olduğumuz grupman. Nişan aldığım bölge şu nokta. 4 numara şok ile üst kısım tamamıyla dolu. Yani üst kısmı doldurmuş. Yani alta baktığımızda ise yine saçmalarımız var. Ama alt kısmı biraz da seyrek kalmış. Üst kısmı güzel bir şekilde doldurmuş. Hafif sol grupmana toplamış gibi biraz desem de yine sağda da saçmalar var. Yani biraz dağınık bir grupman olmuş. Ama elde ettiğim grupman yani 2 numara bir saçma ile 35 metre mesafeden, yani önünüze bir tavşan çıktığı zaman bence Yani en azından iyi bir saçma alabileceğini gösteriyor. Hani diğer avcı ve atıcı arkadaşlarımın, abilerimin, kardeşlerimin yani bu konudaki görüşleri nedir bilmiyorum ama bu grupman yani benim için ideal bir grupman. Şimdi diğer Mesko'nun 4 numara 34 gram saçmasıyla atışımıza devam edelim. Hedefimizi değiştirelim. Mesko 32 gram 4 numara. Hedefimize geçelim. Fişeği niye bu kadar yakına düşürdük? Normalde olmaması gereken bir olaydı. Evet. Bu da Mesko 32 gram 4 numara. Gördüğünüz üzere yakından da çekersek böyle her tarafa saçmayı yaymış ama herhangi bir saçma toplaması gözükmüyor. Komple saçmayı yaymış. Alt kısımda ve üst kısımda eşit ama ortalarda da yine saçmalar var. Bunda kaçırma olasılığı biraz fazla gibi. Çünkü çok seyrek bir dağılım olmuş. Hani iki tane üç tane saçma yani bilmiyorum, çok zor. Yani bir hayvanın bu ebatlarda yani çok iyi bir atıcı olmak lazım ve en az 2-3 fişek ardı ardına attığımız zaman denk getirebilmemiz lazım. Bu grupmanda bence 4 numara şokla bence ideal bir atış sağlayabiliyoruz. 5 numarayla yani saçma denemesi yapmadım. Ama 4 numarayla yaptığım saçma grupmanlarında iyi grupmanlar elde ettim. Tabi yine 5 numara şokla da denemeler yapacağız. Ama yani 4 ile bu oluyorsa 5 ile çok saatli bir toplama olacağını düşünmüyorum. Yine aradaki farkı göreceğiz bakalım. Şimdi BPS 6 numara 34 gram.
Evet. Bu da 4 numara şokumuzda yine 6 numara 34 gram BPS'nin fişeğiyle şöyle bir grupmanımız olmuş. Yani bu grupmanda çok güzel ördek, daha ne diyeyim, tahtalı avı yapılabilir. Yani 35 metreden aldığım verim bu. Yani şöyle baktığım zaman orta grupmanı güzel toplamış. Nişan aldığım bölgeyi güzel toplamış. Biraz da sol tarafı, biraz üstten sol tarafa fazla bir saçma dağılım olmuş. Hani bu konuda saçma özelliklerinde tapanın da içerisindeki barutun da, yani bunların etkenlerinin çok büyük olduğunu düşünüyorum. Tabii fişeğin kalitesinin de çok etkili olduğunu düşünüyorum. Ama BPS'nin kurşununu da kullandım. Saçmasını da kullandım. Şu anda ilk defa saçmasını attım. Hani bir avda kullanmadım. Ama hedefte baktım. Aldığım verime göre bir tavşanda da bir ördekte de, yani tavşanda 6 numara atılır mı? Yani pek sağlıklı bulmam ama hani ben tavşanı 8 numara fişekle saçmayla vurmuş biri olarak konuşuyorum. Ben 6 numara bir saçmayla, BPS'nin saçmasıyla çok rahat tavşanı düşürebileceğime inanıyorum. Yani gördüğünüz üzere hedef burada. Yakınlaşalım tekrardan. Şöyle alt kısmı da güzelce detaylı bir şekilde çekersen. Grupman bu. Üstte ve altta olmak üzere. Mecburen kendimize ekstra bir hedef bulamadığımızdan dolayı, yani bu boyutlara bir hedef bulamadığımızdan dolayı hani orta bölgeye nişan alıp aldığımız verimi inceleyebiliyoruz karton üzerinde. Ama bence iyi bir, yani bana göre iyi bir sonuç. Şimdi denediğimiz saçmalar yavaşçalar 2 numara, Mesko 4 numara, BPS 6 numara. Üçünün de 35 metreden denemelerimi yaptım 4 şok ile. Sizlerin de ekstra burada görmüş olduğunuz ayarsızlıklar, sonuçtaki sorunlar varsa eğer yorumlara belirtip bunları, yani eğer benim de bilmediğim husus varsa ekleyip beni ve diğer izleyicileri bilgilendirmenizi.